Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te dereceli maçta Vi oynayacağız. Vi hem tank hem savaşçı, yani hem çok fazla hasar olan hem de hasar tanklayabilen bir şampiyon. Bugün Altın dört liginde bu oyunu kazanırsak Altın üç oluyoruz. Ormanda Vi oynayacağım. Umarım güzel bir oyun çıkar. Sesim biraz kısık olabilir bu <laughs> videoda, çok yüksek olmayabilir. Saat çok geç olduğu için bağıramıyorum bir videoda. Şimdiden kusura bakmayın. Bu arada maç başlamadan destek olmak isteyenlere like ve yorum atarlarsa gerçekten çok sevinirim. Çünkü attığınız like ve yorumlar bizi önerilenlere sokuyor, ana sayfaya düşüyor. Böylelikle kanalımızı yeni insanlar keşfediyor. Şimdiden destek olan herkese çok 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 teşekkür ediyorum derken çok da hızlı bir başlangıç yaptık. Maçımız başladı. Hemen şuradan itemimizi çıkıyoruz. İlk olarak W açacağım bu arada. Çünkü W burada kalkan da veriyor pasifi. Aktifi de altmış hasar soğuran bir kalkan veriyor. Ha, pardon dur, pasifini söylemedim. Pasifi de şey yapıyor. Kalkan yükü biriktiriyor. Fazladan hasar verdirtiyor. Bilgisayarda bu W'su farklı kullanılmıyor. Burada böyle ekstradan bir özellik eklemişler. Hemen buradan redimizi alalım. Güzel, karşıya da bir totem attı kardeşimiz sağ olsun. Karşının ormancısı kimmiş? Karşının ormancısı Shyvana. Bu arada Shyvana en hızlı orman kesen şampiyonlardan bir tanesi. Bu arada adama vurdurduk da bir tane. Eyvallah kankam, yeter. Sen minyon kaybedeceksin o yüzden yani. Şimdi bizim bu adama gank gitmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü adam bize çok yardım etti. Biraz geri düşecek. O yüzden onu toparlattırmam lazım. Hemen şöyle hızlıca ormanımızı dönelim. E yeteneğimizi bastığımızdaki, bastıktan sonraki ilk düz vuruşumuz fazladan hasar veriyor ve arkaya doğru hasarı sıçratıyor. Kanka sana üç level olup geleceğim de burada olamam gibi. Hop hop. En azından gidip o adamın flash'ını alabilirim de.
Piltover'ın en iyisiyim.
Şimdi ben burayı alırken Shyvana gelecek diyecektim, geldi.
Fikrini merak edersen Rovelio'ya söyletirim.
Çarpım var. Kanka dövdük bunu, hadi. Bye bye. Şu blue buff'ı da çalacağım o zamana kadar. Hop hop, çok güzel oldu ya bu counter jungle denemesi. Gel kankam, gel gel gel. Hiç zorlama. Buradan alacağımızı aldık. Bu arada ilk olarak ben W fullleyeceğim. Yanlış şey yapmadıysam bir dakika. Tamam, W fullleyeceğim ben. Bu arada yanlış olabilir, haberiniz olsun ama bence mantıklı. Kırmızı çarp alacağım. Bu oyun çok fazla bir versus bir atacakmışız gibi çünkü. Şurayı hızlıca dönelim, sonra gidip kendi blue buff'ımızı alacağız. Üçlüyü çıktıktan sonra yine çok güçlenen kahramanlardan bir tanesi. beş level olduğumuzda da inanılmaz böyle bir kitle kontrol etkimiz oluyor. Karşının taşıyıcısını rahatlıkla çıkartabiliyoruz.
Beni takip etse aslında burada şeyi kıstırabiliriz. Neyse. Sıkıntı yok. Şöyle karşının çift yampiri yengeç alınca inanılmaz öne geçiyoruz. Haberiniz olsun, bu yampiri yengeçler, scuttle'lar gerçekten çok önemli. Çünkü en fazla X P ve altını bize bunlar sağlıyor. Hop hop hop. Üçüncü düz vuruşumuzda fazladan hasar veriyoruz. Haberiniz olsun. O da W'den geliyor. Hem kalkanını kırıyoruz. Bak iki üç. Gördüğünüz gibi işaret çıkıyor ve fazladan hasar veriyoruz. Hop, buraları alayım. Üste bir gidebilirim ya. Üsttekini aldırırım. Ultim var. Oyun başı öne geçtik. Bunu kullanmamız lazım. Pat. Bu arada istediğiniz şampiyonları yoruma yazabilirsiniz. Eğer şampiyon hesapta mevcutsa zaten videosunu çekerim size.
Orta kule saldırı altında.
Orianna döner. Dönmedi. Fizz yetiş Fizz.
Takımından biri katledildi.
Görüşleri varmış. Görüşleri varmış ve o görüşleri <laughs> şans, yapacak bir şey yok. Fizz minyon kesmek yerine gelseydi orada ikisini de çıkartabilirdik. Birini kesin çıkartırdık da ikisini çıkartabilirdik. Olsun, problem değil. Kimi kime verdik biz? Kili Orianna'ya vermişiz.
Alt kule saldırı altında.
Hemen orman kesmeye devam. Ormanları hiç ihmal etmiyoruz. Çünkü o ormanı ihmal edersek oyundan düşeriz. E böyle bir şeyin olmasını da zaten istemeyiz. O Wukong'a bir daha gideceğim gideceğim de.
Saldırı altında.
Görüşümüzü verdik. Şu an bizi görüyorlar. Alev ejderi çıktı. Alev ejderini vermemem lazım. Bu Darius'a da oynarız. Bekle kanka, geleceğim. Şunları burada bırakmayalım, keselim. Hop, arkamızdan ağlarlar sonra. Tamam, güzel. Sıçrasını aldık hiç yoktan. Ultim yoktu zaten. Adam büyük ihtimal ultim var zannetti.
Bu şampiyona saldır.
Gel kanka, ben şunu da bir keseyim. Alev ejderini alıyor da yetişebilir miyim? Aa, yetişirim lan.
Saldırı altında.
Bunu salacağım. Tamam, bizimkiler bozdu. Mis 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 mis. Fulleme canını, fulleme canını. Çok güzel. Buna da canını fulletmedik. Buradan bir de onun mavisini çalarsam iyice bir geri düşürmüş olacağım. Hadi abi. Adama daha bunu da alırsak mavi aldırmamış oluyoruz. Üste baskına gidiyor. Ben de şöyle bir mide gideyim. Dur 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 dur. Çok güzel ya. Bizimkilerin harita kontrolü iyi. Harita kontrolleri iyi olduğu için diyecektim. Maşallah derken. Fizz gel hadi kankam. Keselim bak. Buradan gelecek.
Ay ay. Bu Fizz'le işimiz var işte. En nefret ettiğim oyuncu tipi haritada sıfır kontrol. Neyse zorlamayacağım. Üçlümüz bitti. dört bir tek kill bizde. Hmm.
Üst kule bu şampiyona saldır. Alt kule saldırı altında. Bir rakibi katletti.
Güzel. Gelin abi, gel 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 gel. Ejder gel. Ama ejderden önce şu karşının A D C'sini çıkartabilirsek iyi olur.
Bir rakibi katletti.
Çok güzel. Çok güzel. Tatlı oldu. Aman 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 abi. Orianna tek atar ultiyle. Şu an risk alıyoruz da. Tamam, Orianna üstte. Kes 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 kes. Alev ejderi oyundaki en önemli ejder. Beni saldılar da umarım tek alabilirim. Ben şöyle kendimi hemen bir arkaya atacağım. Kessek iyi olacak. Oğlum gelin, ejderi öleceğim. Onu tamamla, onu tamamla, onu tamamla. Çok güzel. Hele şükür ejderi alabildik. Güzel. Zaten korkutma amaçlı. Q'nuzu korkutma amaçlı da kullanabilirsiniz. Bu bu sefer kurtaramayacağım. Bir base diyelim abi. Cebimizde paramız varken base'leyeceğiz. Bu arada oyuna şu an tekrardan geriden döndük. İkinci olarak Sterak çıkacağım. Sterak'tan sonra ölü adamın zırhı, Randuin karşıya göre çıkacağız. Karşıda iki tane A P var. Ruh gömleği de zorunlu gibi. Ruh gömleği çok tatlı bir item bu arada. Üzerimizdeki bütün iyileştirme etkilerini yüzde otuz arttırıyor. Çok büyük bir rakam. Çat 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 çat. Şu an biz kastık. Takımda en çok kasan kişi biziz. Bu arada bir ormancı olarak üstümüze düşen görevi yapmışız. yüzde yüz katkıyla oynuyoruz şu anda. beş kill var. Hepsinde katkımız var. Alamet alabiliriz ya. Tamam, güzel. Şu oyunu okuduğumuz için, oyunu gördüğümüz için pek şey olmuyor. Kanka onu alma ya. O beni çok öne geçiriyor. Çok. <laughs> Oğlum ultiyi bana atmasan adamı keseceksin. Ultiyi niye bana atıyorsun sapık herif? Senle de bir v bir atar mıyım?
Rakip ikiledi.
Yok ya, benim suçum. Shyvana ile bir ve bir denersen olacağı bu. Kes onu lan, çift buff var. Fizz at ultini.
Buraya kadar.
Fizz E'ni kullanacak mı kanka? Çok güzel. Çok güzel aslansın. Asistim de geldi orada. Shyvana ile bir ve bir atmayın. Şu anda oyundaki en güçlü kahramanlardan bir tanesi Shyvana. Yani Shyvana ile bir ve bir atılmaz. Her türlü keser sizi bir ve birde. Master Yi gibi düşünün. Bizim de bir ve bir birimiz güçsüz değil ha. Yanlış anlamayın. Ama <laughs> onunki daha güçlü. yedi K kasmışız. Darius da bizim kadar kasmış. Karşıda en fazla kasan Darius. Mavi mi? Kanka sen sende bir orman hastalığı var. Bak kendini geri düşünüyorsun.
Geri çekil.
Alta gitsene baba, alta git. Karşının red'i duruyor mudur? Red durmuyor. Karşının ormandan ne çalarsam o kar. Bu arada ikinci olarak Q, Q fullenebilir de. Kanka senin yüzünden ben de zorluyorum. Ben de darlanıyorum.
İkiledi.
Ama Wukong, Wukong gerizekalı gibi oynama lütfen bebeğim.
Takımından biri katledildi.
Fizz yine iyi denedi, helal olsun. Arkadaş o Orianna'ya girsem bir dert, girmesem başka bir dert. Zorluyor bizim Wukong. Aptal aptal zorluyor hem de. Şu oyunu kaybetmek istemiyorum. Biraz daha hard oynamam lazım. Şuradan ilk item ben... Ya da dur, ölü adamın zırhını çıkalım. Ölü adamın zırhından sonra ruh gömleği çıkacağım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çünkü şu an Orianna ile Lux'tan o kadar korkmuyorum. Hızlı hızlı kasılalım. Onlar ejder aldı mı? Yo. Bir dahaki ejderi de bizim almamız lazım. Aynen öyle.
Tehlike.
Gel abi gel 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 toplan. Ezreal kaç? Oo, Ezreal dört bir gidiyor. Tamam, şu an korkularım biraz dindi.
Ortaya çıktı.
Kanka onu düşüremez miyiz?
Rakip seriye bağladı.
Biz T F'leri niye veriyoruz? Bizden niye sürekli birileri ölüyor? Şimdi ormancı olarak normalde koridoru yani split'i başka arkadaşlarınızın yapması lazım. Şu an mecburen ben yapacağım. Çünkü takımda bunu yapan yok ve bunu yapan olmazsa kaza- kaybedebiliriz. Bulut ejderinden feragat edebiliriz. O kadar da önemseyeceğim bir ejder değil. Helal lan Seraphine. Helal aslanım.
Durdurulamıyor.
Rakip takım ejderi katletti.
Hemen şu kuleyi açmam lazım. Hemen. Alsınlar ejderi. Bazen oyunda böyle riskler almanız gerekiyor arkadaşlar. Bazen böyle riskler almazsanız oyunu kazanamazsınız. Bu sefer kestik. Ultim olduğu için kestim. O adam şu an benden ne kadar geride görüyorsunuz ama bir ve bir atılmıyor işte. Şöyle bakayım. Ya aramızda iki K altın farkı var. Neredeyse beni kesecek. Çat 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 çat. Vi'yi görüyorsunuz. Cidden dediğim gibi hem tanklaması hem de hasarı çok yüksek kahramanın. Şuraya geçelim. Ölü adamın zırhını bitirelim. Helal lan Ezreal. Ben korkuyordum takımda sadece ben kasıyorum diye. Benim yanımda Ezreal'ın kastığını görünce biraz dedim ki tamam, bu oyunu alırız.
Kendini aştı.
Aslan aslan. Uf, hasara bak bebeğim gibi. Ama o kadar zorlamayın.
Geri rakip katledildi.
Sizi kovalıyorlarsa gireceğim. Ona bir sıçra ulti yapardım da neyse. Pozisyon almanız önemli Vi'da. Böyle arka taraflardan karşı takımın taşıyıcı, taşıyıcısını çıkartacak pozisyonlar almanız önemli. Hop, bu kuleyi de açtık. Var mı onun red'i abi? Gel gel gel. Senin gibi A D C'ye salmayacağım da kime salacağım onu? Aa lan, kendimi gösterdim. Gerek var mı?
Destan yazdı. Bir rakibi katlettin.
Ben kaçar agalar. <laughs> Oğlum aradan ne güzel çıkartıp hemen cıvladık. Anam anam. İşte bundan <laughs> bahsediyordum.
İkili.
Baron, baron vurma.
Kuleye saldır.
Baron bana niye vuruyorsun? Beşi de ölü, ittir bitiririz.
Katliam.
Hop hop. Lux'ı ne güzel çıkarttık. Bu arada sıçra atınca takip ediyoruz. Bitiremezmişiz bu arada. Karşıda Lux jungle mı var? Yok. Karşının jungle'ı shy oğlum. Benim aklımla niye dalga geçiyorsunuz? O kuleyi açabilirler. Base atalım. Yine zorluyoruz, farkındayım. Evet, yine zorluyoruz. Üstümüze uçacak ultiyle. Ultisi yok.
Kanka ama tüm redleri alman da üzücü de neyse, oyunu kazanmak için salacağız. Ruh gömleği kaç paraydı? iki bin dokuz yüz. Bir altı yüz gold kasacağım da. Yani benim ormanlarımı bir bıraksa takım. <laughs> Kanka niye alıyorsunuz oğlum benim ormanlarımı?
Üst kule saldırı altında.
Yani kesin kesmek istedim o yüzden. Şurayı da bir, şuradan ben bir gold alabilir miyim? Güzel. Ruh gömleği bitti. Şimdi şöyle bir item olabilir mi? Can, can yenileme, büyü direnci, yetenek hızı ve de üzerimizdeki iyileştirmeleri yüzde otuz arttırma bak. Bak bak bak. İyileşme, yenilenme ve can veya mana çalma. Her şeyimizi arttırıyor yani. Bu arada dediğim gibi biraz böyle heyecansız, sessiz konuşursam kusuruma bakmayın. Why please, neyden please dedi onu anlamadım. Önceden bir şey yazdıysa görmedik. Baron da girilebilir ama hemen önce şu ejderi bir hemen alalım. Free ejder. Free ejderler çok önemli. Oyun uzadıkça çünkü evet herkes full build oluyor fakat aranızdaki fark işte ejderler oluyor. Onu alayım artık. Zaten Ezreal'a salıyorum, bir de size salamam. Şuradan bir yerden girip çıkartırım da.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şu yukarıda eşe gireceğiz.
Rakip katledildi.
Helal. Kanka başlayın, burayı itip geleceğim. Oğlum korkmayın, Shyvana zaten alt taraf, şey üst tarafta. O yüzden çaldırmamız imkansız. Yine güzel. Böyle şey yapabilirsiniz ya, çarpınıza çok ihtiyacınız yokken, yoksa takımken alır, yani takımca alıyorsanız bile kendinizi deneyebilirsiniz çarp atarak. Eliniz alışmış olur öylelikle. Şu an zorlamayacağım da bir yere pusmak istiyorum. Orianna falan yaklaşırsa keserim.
Bizimkilerin hepsi base'de. Ya vay, cidden güzel kahraman. Bu arada ben arada çılgınlık yapıp topta da oynuyorum, soloda. Tarafım mavi mi istiyor? Yok, mavi de istemiyor. Adam neye please yazmış? Çok merak ettim şimdi. Neyse, videoda izlerim. <laughs> Burada bir satma kokusu var. Sanki bizimkiler satacakmış gibi de. Ben de satabilirim.
Seriye bağladı.
Güzel. Güzel. Karşının A D C'sini çıkartmak bizim boynumuzun borcu. Oğlum o killer nasıl ona kaldı?
Yerle bir oldu.
Sıçra atıp giresim var. Bu arada ben sıçra atmadım, o attı.
Yerle bir oldu.
E gel kanka savaşalım. Ya bu iptal etmede bir sıkıntı var. Çünkü ben iptal ederken olmuyor iptal. Beni de kesti. Anam anam anam. Oğlum burayı ne kadar kötü oynadım. Burayı ne kadar kötü oynadım. Neyse. <laughs> Önemli olan kazanmamızdı. Fla-, işte şunlar da Mobile Legends'tan dolayı flash'ı iptal etmeye götürüyormuşum gibi hissediyorum ama iptal edemiyorum. Farklı bir yere flash atıyor. Altın üçe de böylelikle çıktık. Hayırlı olsun. Tüm takıma vereceğim. Güzel, M V P'li Ezreal hak etti. Bizden güzel vurduk hem de iyi tankladık. yirmi beş K takımda en fazla tanklayan biziz zaten. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz şampiyonları yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince onları çekmeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bay bay.